Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Temmuz ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Jüpiter ve Venüs burcunuzda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla özgüveninizin oldukça yükseldiği, yaşamdan beklentilerinizin arttığı bir dönemdesiniz. Venüs'ün ve Jüpiter'in ayın ilk günlerinde Aslan burcunda kavuşacak olması genel olarak şansınızı da arttırıyor. Yani şanslı bir dönemdesiniz. Bu dönemde karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmeye çalışın. Her zaman böyle güzel gezegen açıları bir araya gelmez. Jüpiter 12 yılda bir burcunuzda ilerliyor. Dolayısıyla 12 yıl sonra tekrar burcunuza gelecek. Bu ayın ilk günlerinde diğer şans gezegenimiz Venüs'le de birleşecek. Bu aşk, ilişkiler veya iş alanında karşınıza güzel imkanlar çıkarabilir. 2 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda Dolunay meydana geliyor. İş hayatınıza odaklandığınız bir hafta aslında. Oğlak Burcu Dolunay'ı iş hayatınız ve çalışma koşullarınızda bazı değişimler meydana getirebilir. İş konularında daha önceden girişimde bulunduysanız eğer onlarla ilgili sonuçlar da alabilirsiniz bu Dolunay haftasında. Ve 8 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. Güneş 23 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Mars Yengeç Burcu'nda ay boyunca. 12. evinizdeki bu gezegen hareketliliği sağlığınıza biraz özen göstermeniz gerektiğini de işaret ediyor. Bu dönemde işle ilgili konularda çok yorulabilirsiniz, efor sarf edebilirsiniz, mücadele edebilirsiniz. Bu durumda hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak kendinizi çok yormanız mümkün. Biraz dinlenmeye, şifa ve arınma çalışmalarına, ruhsal ve manevi konulara da zaman ayırırsanız aslında faydalı olacak bu dönem sevgili aslanlar. Evet, 16 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Bu yeni ay işte tam da bu alanlarda yaşamınızı bir gözden geçirmek, günlük alışkanlıklarınızı, rutinlerinizi, çalışma koşullarınızı yenilemek için, yeni bir düzen oluşturmak için aslında güzel bir yeni ay. Yaşamınızdan çıkarmak istediğiniz zararlı alışkanlıklar varsa, bağımlılıklar varsa bunları da belirleyebilirsiniz ve dolunay, bu yeni ayın enerjileriyle beraber onları da artık yaşamınızdan çıkarabilirsiniz. Özellikle psikoterapi, şifa, arınma, sağlığınızla ilgili herhangi bir konuda tedavi almak için de bu yeni ay enerjileri sizi destekleyebilir. Evet, 23 Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçecek. 23 Temmuz'da yine Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Yaşam enerjiniz yine ayın son haftasında güçlenecek. İletişim gücünüz de güçlenecek. Merkür'ün burcunuza geçmesiyle beraber kendinizi yazılı ve sözlü olarak sosyal alanlarda çok rahatlıkla ifade edebilirsiniz. Dikkat çekebilirsiniz. Venüs 19 Temmuz'da Başak Burcu'na geçecek ancak kısa bir süre. Bu para evinizde sizi maddi olarak destekleyebilir. Ancak 25 Temmuz'dan itibaren Venüs'ün geri hareketi var. 25 Temmuz'dan itibaren retro harekete geçecek olan Venüs tekrar Aslan burcuna, yani burcunuza ilerleyecek. Venüs'ün retro dönemine 6 Eylül'e kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Burada ilişkilerle ilgili konularda, maddi konularda Venüs retrosu biraz riskler ortaya çıkarabilir. Sosyal konularda, aşk hayatınızda bazı gözden geçirmeler yapmanız gerekebilir bu dönemde. Ve ayın sonunda 31 Temmuz'da tekrar bir dolunay meydana gelecek. Bu ay iki dolunay var. 31 Temmuz dolunayı Kova burcunda meydana geliyor. Hem Temmuz sonunda hem Ağustos başında etkili olacak sizin için. İlişkiler evinizde meydana geldiği için önemli bir dolunay sizin adınıza. İlişkilerinizle ilgili önemli kararlar verebilirsiniz. Özel ilişkilerinizde evlilik kararı alabilirsiniz örneğin veya bir işbirliğine karar verebilirsiniz. Ya da bunları gözden geçirebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Farkındalığınız artabilir ilişkilerinizle ilgili konularda. Evet, önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz